Merhaba sevgili ikizler burçları, yükselen ve ay burcu ikizler olan sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Umarım haliniz, keyfiniz yerindedir arkadaşlar. Öncelikle tabii ki destenin altına bir bakalım. Ön plana çıkabilecek olan enerjilerimiz nedir? Onlara bir göz atalım. Kartlar bize en doğru görmemiz gereken bilgileri göstersin arkadaşlar. Ve destenin altında kupa yedilisi kartıyla başlıyoruz. Burada şimdi bir takım kafa karışıklıkları, yani bir konuyla ilgili seçeneklerinizin fazla olduğu duygusu ve bu seçenekler arasında hangisini seçeceğinizi bilebilmekle ilgili, buna karar vermekle ilgili bir takım zorlanmalar yaşayabilirsiniz sevgili ikizler burçları. Kupa dörtlüsü, burada aslında ne var biliyor musunuz? Aslında karşınıza çok güzel bir fırsat var. Ya da şöyle söyleyeyim, bu seçeneklerden bir tanesi aslında ne bileyim diğerlerine göre aslında daha cazip, diğerlerine göre daha gerçekçi, diğerlerine göre daha ulaşılabilir. Ama siz sanki onu görmüyorsunuz. Biraz gözünüzün önündeki bir fırsatı görmekte zorlanabilirsiniz arkadaşlar. Ben böyle algılıyorum. Onun gerçek cevherini, gerçek değerini, aslında sizin için ne kadar büyük bir fırsat olduğunu biraz görmekte açıkçası zorlanabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü biri size burada birçok kişinin gözüne cazip olabilirsiniz. Birçok kişi size bir şeyler önerebilir. Birçok kişi size, birden fazla kişi yani. Hani bir takım tekliflerle, önerilerle gelebilir gibi. Ama diyorum ya, burada sende şey var ya, asıl görmen gerekeni görmüyorsun da hani vardır ya boş beleş insanlar. Onlara biraz bakıyorsun sanki ya da işte boş beleş olaylar. Çok gelecek vaat etmeyenler. Bunları kafanı karıştırmasına izin verme. Çünkü onlara bakarken aslında çok güzel bir şeyin kaçmasına sebep olabilirsin. Burada birazcık gözünü açman konusunda özellikle sana kartlar bir tavsiyede bulunuyor ama çünkü bu şeylerden, seçeneklerden bir tanesi diğerlerine göre daha gerçekçi, diğerlerine göre daha samimi ama sen bunu görmekte biraz zorlanabilirsin sevgili ikizler burçları. Bu enerjiye sanki dikkat etmeni söylüyor kartlar. Şimdi arkadaşlar, yeniyseniz eğer şöyle söyleyeyim, kehanet desteleriyle tarot destesini bir kombin halinde yorumluyorum. Bu hafta kehanet destesi olarak tarotuma yardımcı olarak Lenormand kullanmak istedim. Hemen 5 tane kart seçelim. İkizler Burcu için şöyle iyice bir karıştıralım. Tamam, yeterlidir.
5 tane kartımızı aldık. İlk kartımız kuşlar diyor arkadaşlar. Kuşlar tabii ki bize birazcık havadisleri de anlatır. Zaman zaman dedikoduları da anlatır. Bir sohbeti anlatır. O yüzden bir bakalım ne manada. İyi mi kötü mü? İkizler Burcu için. Burada şey var sanki arkadaşlar. Belki de ilk etaptaki şeyle ilgili olabilir ama ben burayı tamamen bağımsız yorumlayacağım. Şimdi senin burada bir gelecek planların var bir takım, tamam mı? Ve fakat bu gelecek planlarınla ilgili hangi yönden gitmen gerektiğini bilmiyorsun. Kafan karışık, sıkışmış kalmışsın. Ve burada biriyle yapacağın bir muhabbet, biriyle yapacağın bir akıl verme durumu söz konusu olabilir. Sana bir yol göstermek adına, hani sana bir çıkış yolu göstermek adına olabilir. Hani şey vardır ya, akıl akıldan üstündür. Burada biriyle yapacağın bir konuşma senin o sıkıştığın ve ne yapacağını bilemediğin ama gelecekle ilgili bir şeyler yaşamak, ya daha doğrusu şöyle söyleyeyim, ispatlamak istiyorsun, elde etmek istiyorsun, gelecek planların var, gelecek hayallerin var ama hangi yönden gideceğini bilmiyorsun. Belki zorlu bir süreç, ne yapacağını bilmiyorsun ve sıkışmış kalmışsın. Bu konuda biri sana çok güzel öğütler verecek gibi gözüküyor. Bu konuda biri seni içinde bulunduğun çıkmazlardan, açmazlardan çıkaracak gibi. Yani şuradaki muhabbet verimli bir muhabbet olacak. Bunu anlatmaya çalışıyorum arkadaşlar. Bu muhabbet her neyse buradan alacağım bir fikir sende bir aydınlanmaya sebep olacak gibi ve geleceğe daha güvenli bakacaksın. O yapmak istediğin ya da o düşündüğün konu her neyse plan programın doğrultusunda daha net böyle bir fikir netliğine ulaşacaksın ve planı programını daha iyi yapabileceksin. Önünü daha iyi görebileceksin. Göremediğin şeyleri, seçenekleri ve çıkış yollarını görebileceksin. Bu muhabbet, bu sohbet sana çok iyi gelecek sevgili ikizler burçları. Sen de zaten konuşkan bir burçsundur biliyorsun. Ama bazen şöyle bir enerji olabilir sende. Hani bazen ben daha iyi bilirim duygusuna kapılman birazcık kolay olabilir. Ve burada ama kendi baktım ki kendi işin içinden çıkamadığım bir durumda seninle belki de aynı burçtan biri de olabilir ama olmak zorunda değil. Hava grubundan biri olma ihtimali var yine. Bu kişinin sana sanki bir yol gösterecek gibi gözüküyor sevgili arkadaşlar. Tabut kartı tabii ki tabut kartı işte ya da işte tarottaki ölüm kartını bir değişim, dönüşüm olarak, bir şeyin bitmesi olarak algılıyorsunuz arkadaşlar. Aman diyeyim öyle hem yani sakın hani korkulara kapılmak gibi bir durumunuz olmasın. Bir değişimi bize anlatır. Bir şeyin bitmesi ve başka bir şeye kapı açmasını bize anlatır. O yüzden hemen bakalım.
Burada şey var arkadaşlar. Biriyle sanki biri ya da birileri de olabilir tabii ki. Burada biraz yanlış anlaşılmalar araya girebilir gibi gözüküyor. Ve bu yanlış anlaşılmalar sebebiyle biriyle aranda bir uzaklaşma durumu olabilir. Ama ben bunun daha çok yanlış anlaşılmadan olduğunu düşünüyorum. Ya da hani istenmeden yapılan belki abartılı hareketler. Anlatabildim mi? Birbirinizde aslında ikiniz aynı şeyi söylüyorsunuzdur ama o sırada birbirinizi anlamamakta ısrar ediyorsunuzdur. Aslında biriniz A demiştir, karşı tarafınızın B anlayası tutmuştur. Birazcık burada çok kötü niyetli enerjiden olduğunu düşünmüyorum. Çünkü burada aslında bir uzanan bir kupa dörtlüsü kartı var. Ama her iki taraf kötü niyetli olmasa bile birbirine sanki burada bir süre bir diyalog problemi olabilir gibi gözüküyor sevgili ikizler burçları. Anlatabildim mi? Ve bu bazı ilişkilerin bitmesine sebep olabilir gibi, son verilmesine sebep olabilir gibi ya da en azından geçici bir sürede olsa bir müdafaa, bir uzaklaşma, araya böyle bir mesafe koyma süreci olacak gibi gözüküyor sanki arkadaşlar. Ben buna bir kart seçmek istiyorum. Biraz iletişim problemlerine dikkat etmek gerekiyor. Büyük Arkanın savaş arabası. Çünkü burada sanki şöyle bir şey olacak arkadaşlar. O diyecek ki ben bilirim, sen diyeceksin ki hayır ben bilirim. Sanki böyle aslında aranızda savaş yok ama sanki birdenbire birbirinize böyle bir yanlış anlaşılmayla sanki böyle bir savaş açmış gibi. Ben buradan böyle bir enerji alıyorum arkadaşlar. Dediğim gibi bunun altyapısında bir yanlış anlaşılma olduğunu düşünüyorum. Aslında her iki tarafın da öyle kötü niyetli olduğunu düşünmüyorum. Ya da birileri hata yapmış, evet olabilir ama daha sonrasında hata yapan taraf en azından bundan pişman olabilir gibi. Belki bu kadar büyüyeceğini, ileri gideceğini düşünmüyordu. Ama bana daha çok soracak olursanız burada iki kişi arasındaki bir yanlış anlaşılma, iletişimde bir kopukluk, işte ak dediğinizin kara algılanması, buna bir dikkat edin arkadaşlar. Ben böyle bir enerji olduğunu düşünüyorum. Birazcık iletişim problemleri olabilir. Biri ya da birileriyle aranızda sevgili ikizler burçları. Üçüncü kartımız bulutlar diyor. Bulutlar dağılacak gibi. Büyük arkana güneş, büyük arkana ay, büyük arkana Azize. Burada şey var arkadaşlar. Bunun daha çok sizin kafanızdaki bulutlarla ilgili olduğunu düşünüyorum zaten. Bir konuyla ilgili önünüzü görememekten dolayı yaşadığınız korkular, gelgitler, belki bir sürü içgüdülerinizin, rüyalarınızın, sezgilerinizin tıkanması. Yani ben hep içgüdülerine güvenen bir insandım ama inan bu konuyla ilgili aklıma bir şey gelmiyor. Mesela ya da önümü göremiyorum, ne yapacağımı bilmiyorum, Yani endişeliyim dediğiniz bir enerjiyle ilgili sanki arkadaşlar. Ve 3 tane büyük arkanamız var ki demek ki sizin için çok önem arz eden bir konu gibi gözüküyor bu. Çok büyük enerjilerden geçiyor gibi gözüküyorsunuz. Ben burada Azize enerjisinin sizi güneşe ulaştıracağını düşünüyorum arkadaşlar. Azize de normalde biliyorsunuz yine ay simgesi vardır bakın kafasında, hemen yanında ay kartı, ondan önce de bakın güneş kartı. Burada hani şöyle düşünün, tıkanmış olan ileriyi görebilmekle ilgili çakralarınız, alın çakranız, taç çakranız, yani artık buna ne derseniz deyin. Üçüncü gözünüzün kapandığı bir süreçten geçmiş olabilirsiniz. Fakat bu süreçle ilgili önümüzdeki günlerde bu bulutlar dağılıyor ve sanki siz o önünüzü görebilme, cevapları bulabilme, bilgelik enerjilerine ulaşıyorsunuz ve sanki karanlıktan aydınlığa çıkıyor gibisiniz sevgili ikizler burçları. Ama bir orada bir şey olmuş, bir orada bir körelme olmuş, bir süre bir tıkanmışsınız sanki. Belki de sizi yanlış yönlendirmiş içgüdüleriniz, rüyalarınız ya da sezgileriniz. Fakat bununla ilgili önümüzdeki günlerde bu bulutların dağılması, o bulutların arkasından bir güneş ışığının çıkması, ayın zaten batıp güneşin çıkması, Azize'nin vermiş olduğu o bilgelik, içgüdüler, rüyalar, sezgilerin tekrardan kuvvetlendiği, bize doğru bilgileri verdiği, yolumuzu aydınlattığı bir sürece doğru ilerleyeceğiz. Dediğim gibi karanlıktan aydınlığa geçeceğiz sevgili ikizler burçları. Sondan bir önceki kartımızda yonca kartımız var ki dört yapraklı yonca biliyorsunuz şansı anlatır. Şimdi arkadaşlar burada seni çok rahatlatacak olan bir konuyla ilgili çok rahatlayacağın bir sürece gireceksin. O kadar önemli gelişmeler olacak, o kadar önemli haberler alacaksın ki bunlar senin üstünde taşımakta zorlandığın, stres ettiğin konuların artık üstünden atabildiğin ve ferahlamış bir enerjiye geçebildiğin bir sürece doğru gideceksin. Burada şans senden yaver gidecek. Örnek veriyorum, seni oradan rahatlatacak insanlar karşına çıkar. Seni oradan rahatlatacak haberler alırsın, hayatta gelişmeler olur. Burada biraz dediğim gibi şans faktörü çok fazla ve bu şans yani senin lehine gelişecek sanki olaylar arkadaşlar. Ve senin lehine gelişmesiyle birlikte şu stres, baskı hissettiğin konu her neyse bununla ilgili bakın tılsım dokuzlusuyla sanki rahatlamış, yüklerinden kurtulmuş, kendi başına ayakları üzerinde durabilen, kendine yetebilen, tekrar belini doğrultmuş bir enerjiye doğru gitmeni sağlayacak şanslı bir sürece giriyorsun. Şöyle düşünün, borçların var mesela arkadaşlar, nasıl ödeyeceğini bilmiyorsun. Ay sonunu zor getiriyorsun. Öyle bir gelişme oluyor ki Şans senden yaver gidiyor, bir şey oluyor. Şans senden yaver gidiyor ve bir bakıyorsun borçlarını ödeyebildin. Böyle bir enerji sanki arkadaşlar. Dedim ya, tekrardan belini doğrultacağın bir sürece doğru gideceksin. Hızlı, önemli gelişmeler olacak. Şansın eşliğiyle birlikte sevgili ikizler burçları. Öne çıkan bir sayı var mı arkadaşlar? Bir ona bakalım. 8 sayısı önemli olabilir açıkçası. 8 sayısı önemli olabilir. Evet. Çok da ön plana da çıkan başka da sayımız yok sanırım. 8 ve 9 sayıları önemli. Evet. 8 ve 9 sayıları arkadaşlar. Son sıraya bakalım. Hı, yüzük diyor. Yüzük tabii ki bize anlaşmalar, sözleşmeler, bağlılıklar, bunları anlatır. Bir bakalım ama ne manada? Allah Allah. İlişkiler anlamında özellikle. Değnek beşlisi. Kılıç beşlisi. Burada biraz arkadaşlar, tabii ki bu büyük bir çoğunluğunuz için partner ya da partner adayınız olmakla birlikte 5 sayısı yine önemli, 6 sayısı da önemli arkadaşlar. Partner ya da partner adayınızla ilgili olmakla birlikte küçük bir kısmınız için de hep söylediğimiz gibi aranızda bir şekilde gönül bağı olan, değer verdiğiniz kişilerle ilgili olabilir. Anne sevgisi, çocuk sevgisi gibi biliyorsunuz. Fakat burada biraz şey var arkadaşlar. Bu kişiler hayatınızda bağlayıcı kişiler. Yani sizin için belki işte atıyorum evliyseniz eşiniz dahi olabilir bu kişi. Burada biraz anlaşmazlıklar olabilir. Burada biraz bir güç mücadelesi olabilir gibi. Yani ben haklıydım, hayır ben haklıydım durumu olabilir arkadaşlar. Biraz ilişkilerimiz konusunda, aşk hayatımız konusunda, egolara kapılmak konusunda birazcık dikkat edilmesi gereken bir dönem olabilir önümüzdeki günlerde. Anlaşmazlıklar olabilir sevgili ikizler burçları. Tılsım üçlüsü kartı. Burada aranızı bozmaya çalışan kişiler olabilir. Yani işte annenizle aranızı bozmaya çalışan, çocuğunuzla aranızı bozmaya, eşinizle aranızı bozmaya çalışan kişiler de burada etkili olabilir. Ya da bu kişiler direkt etki sahibi olmasa bile bunlarla ilgili bir takım anlaşmazlıklar. Yani ne demek istiyorum? Karı kocasınız ama işte eşinizin annesi ile fazla ilgilenmesi sizi rahatsız ediyor gibi bir olay arkadaşlar. Lütfen örneğin kendisine takılmayın, enerjiye odaklanın. Birazcık böyle bir üstünlük sağlamaya çalışma, bir güç mücadelesi, aslında duyguların devam etmesi ama burada birazcık anlaşmakta zorlu anların yaşanması gibi bir süreç olabilir. Özellikle ilişki anlamında sevgili ikizler burçları.
Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.